Aleyküm arkadaşlar. Bir canlı yayında da beraberiz. Bakalım canlı yayınıma ilk gelen kim olacak arkadaşlar? Ne oldu karamel? Vermeyeceğim size biraz, sonra vereceğim. Sana da sonra, değil mi? Şimdi yediğiniz yeterli. Biraz sonra hepinize vereceğim, tamam mı? Yıktınız, döktünüz buralar. Bekleyin bakalım burada. Suyunuzun yenisini verelim. Evet, bugün Edirne'de çok güzel yağmur yağmış arkadaşlar. Şöyle hava yağışlı. Bu anda durdu. Sabahleyin elektrik yoktu. Maydis gelmiş. Abla geldim. Hoş geldin Berkcan Kaya abla demiş. Ablam kurban olsun. Maylis abla geldim. Hoş geldin ablan deme. Senin de annen olalım mı? Berkcan Kaya demiş ablam. Ablam kurban olsun. Geldiniz mi okuldan? Kimler gelmiş şu an okuldan? Bana bir yazsın bakayım. Sen geldin Kaya. Evet demiş Berkçim. Teşekkür ediyorum Berkcan. Ben okula geldim. Okuldan geldim. Hoş geldin. Nasıl geçti derslerin? Ders programları biraz değişiyor. Selam, iyi yayınlar demiş. Zeyna gelmiş, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Evet, alın karamelinizi. Bugün hey heyleri üstünde gene kızlar. Bak. Ne? Vermeyeceğim sana şimdi şey. Doyurdun karnını, şimdi yaramazlık peşindesin. Çırmaklıyor, tırmıklıyor. Hadi suyunuzu için. Berkcan Kaya, karamel nerede? Berkcan, bak karamel burada, sana vereceğim onu. Çok fena oldu. Şuraya bak, balas kuyruklu. Sen Berkcan'ın kedisi olacaksın, tamam mı? Bak Berkcan öpücük veriyor sana. Ha, kameraya saldırıyor. Nasılsınız hepiniz? İyi misiniz? Sizi gördüm. Çok mutlu oldum. Dört dönüyorlar. Dönsünler çocuklar. Hepsi toplasın, ondan sonra tekrar vereceğim. Allah daha iyilik versin hepinize. Hepinizin iyi olun, derslerinize güzel çalışın. Mayder D A R S kızım, iyi misin canım benim? Kanalına geldim. Tam sana destek oldum. İkimizin birden şeyi düştü. Karşılıklı olmuştuk herhalde. Ana Melisova Elif bir annem. Annen kurban olsun sana. Nasılsın Melisova Elif? İyi misin? Aha bak benim tavuk yine firar etti arkadaşlar. Gel bakalım buraya sen. Dur.
Gel, gel, gel. Onu tutup yerine atacağız arkadaşlar. Gel bakalım. Heh, telefon elim. Heh. Yakaladım onu kızlar bak. Abla karamel benim. Tamam senin olsun. Bakın gördünüz bu tavuk firar etti. Şimdi atıyorum onu. Hop. Yürü git bakayım yerine. Hemen kaçtı bu tarafa. Aha karamel senin olsun Berkcan. Bak. Ot ver o ama. Tamam, otlarından dişlerini temizliyor. Yedi ya. Şöyle tutayım. Abla harbi karamel benim mi? Harbi senin. Gel sana vereyim onu. Evet karamel benim. Arkadaşlar karameli ona verdim. Berkcan'a verdim. Melisova Elif sana ne vereyim kızım? Sana da şurada oynayanı vereyim. Bak çok tatlı oynuyor şimdi. Gelin bana bu kedileri vereyim size. Çok tatlılar. Tatlı da ne tatlı ama. Bak bir oyun orada yapıyor. Şimdi bunları doyurdum, bir daha doyurmayacağım. Onu bana ver. Hangisini vereyim? Bunu mu vereyim? Bunu verdik Berkcan'a. Karameli o aldı. İsim de koyar ona şimdi. İsmini değiştirir. Bakın şurada oynayanlar şimdi. Ne oldu? Kızlar? Hı? Kızlar buradan verin selam. Pero, Pero oyuncu gelmiş. Selam ablam. Ya geçmiş olsun ya, öyle düşünme be yavrum. Merhaba abla demiş Süleyman Olis. Ya öyle öyle düşünme değilsin canım benim ya. Uçar gider o, takma onu kafaya. Takma kafaya, çok geçmiş olsun. Ben öyle çocukları hasta düşünmüyorum. O uçar gider. Ha beyazlıyı dedin. Yani pamuğu aldın sen. Tamam kızım, pamuk, sen, pamuk senin olsun. Ne buldun gene orada? Bu hep bir şeyler arıyor çocuklar. Bakalım ne arıyor gene. Bero oyuncu. Hayır değilsin canım benim. Değilsin, ağzından duymayayım o kelimeyi. Hasta değil benim oğlum. Hasta değil. Hastalık uçar gider. Ben şurada sana dua okuyorum. Allah sana şifalığını verir. Anam kim gelmiş? Dahına yoğdup selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Beliçik bin Lisa. A N D. Bakın bu kelimeyi Türkçe'ye çeviren varsa aranızda bana tercüme etsin mi güzel kızım? Bero oyuncu tam yapabilirsin. Berkcan Pink demiş. Neredesin Berkcan? Nereye ayrıldın hemen? Şimdi buradaydın. Berkcan Kaya, karamel de benim. Tamam senin olsun. Pamuk da kızımın olsun. Tamam bak. Sinirlendi buraya. Onu da ona vereceğim. Hepinize verdim. Sizin yolunuz buraya düşsün, ben kedi alırım gene. Bak. Bu zaten çok şeker. Arkadaşlar, eğer yolunuz bu tarafa düşerse gerçekten size karamel, e, anne kırt karadım. Kıradı karnını versene diyor. Anne Veririm. Ee, bu arkadaşımıza hepimiz geçmiş olsun diyoruz. Hasta olarak kendini abla birisi benim olsun. Hepsi senin olsun. Merhaba abla demişsin. Hepsi senin olsun. Bak bu yavrulayacak, istediğin kadar sana bunun yavrusundan veririm çocuğum. Sen kendini hasta diye düşünme. Öylecik kelime duymayayım ağzından, kurban olurum sana. Ege Tangidekin ablam merhaba. Merhaba ablam, kurban olsun sana. Nasılsın sen de, iyi misin? Hep karameli size göstereyim böyle. Geziyor gene. Ya pamuk benim. Tamam, pamuk da senin olsun. Karamel de Berkcan'ın olsun. Ee, Bero oyuncu demiş, sana da veriyorum. Ya abla karamel benim. Tamam, sana karameli söz verdik ama biraz baş etmen gerekiyor ondan. Ege Dalgın Dekin demiş. İyi abla sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum. İnanın saat dördü bekliyorum arkadaşlar. Bugün hep bekledim. Okuldan gelin canlı yayınımı size açacağım diye söz verdim. Bugün de misafirlerim erken geldi, erken gitti, iyi oldu. Bu arada hemen topladım. Pamuk nerede dedin? Gel, senin pamuk burada. Gördün mü senin pamuğu? Heh. Bu senin pamuk. Bak, pamuk da pamuk. Senin gibi pamuk o da. Beğendin mi? Burcu Kuçkunlu demiş abla adımı oku. Okuyayım. Burcu Kuçkun Kurt. Okudum, oldu mu? Melisa Ova ve çok tatlılar. Evet, çok tatlı. Şöyle bir yüzümü dönelim, size biraz muhabbet edelim. Arkadaşlar hasta olarak hiç kimse kendini düşünmesin. Hastalık neymiş, at kenara gitsin. Kafaya hastalığı koymayın çocuklar. Kanalıma gelin, Modavizyon'un benden konuşun. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Ben hastalığı kafaya takmıyorum. Hastalık böyle bak. Tüm hasta çocuklar için elimde bir taş var. Hepsinin başındaki hastalığı alıyorum arkadaşlar. Attım gitti. Kaan Bektaş gelmiş abla. Kaan'cığım nerelerdesin? Seni bekledim. Gözlerim yolda kaldı, gelmedi Berkcan diye. Berkcan Kaya. Hayır, Kaan Bektaş abla. Söyle canım benim. Söyle. Ablam kedi vereyim mi sana da? Herkes kedilerimi paylaştı. Hangisini vereyim abla, seni seviyorum. Ben de sizi kocaman seviyorum. İnanın çok seviyorum. İnanın. O kadar çok seviyorum ki sizi. Sizin sayenizde kanalım çoğaldı gidiyor. Abla pamuk. Tamam senin o. Bere oyuncu. Utanıyorum çünkü. Canım yok. Aa abla utanıyorum. Çünkü saçım yok. Niye utanıyorsun ki ya? Ne olacak yani? Saçın olsa ne olacak? Sen kendini saçlı hisset. Boş ver sen saçı. Saçı olanlar. Benim saçım var da ne oldu? Ha, üç çift bir tek bak. Göstereyim saçımı. Benim de saçım çok az. Niye öyle? Saçsız çocuklar çok güzel. Ben seviyorum onları.
Senin için saçlarımı keserim. Tamam mı? Keserim senin için saçlarımı. Sen üzülme ya. Saça mı taktın? Boş ver. Saç, saçı olanlar ayrı, olmayanlar ayrı. O saçlık da sana yakışır. Gerisi kökü yerinde ya. Sen ona bak canım benim. Abla artık pamuğun adımı Minnoş koy. Tamam. Pamuğun adını Minnoş koydum bundan sonra. Evet, bir bakalım minnoşlar ne yapıyor. Biraz kızdırayım onları sizin için. Sen hiç üzülme, ablam var burada. Ben sana her zaman kanalıma bekliyorum. Her zaman muhabbet edelim. Hasta diye kendini asla düşünme. Asla o kelimeyi duymayayım ağzınızdan. İşte benim kuralcı kedilerim. Ben de kedilerle aldanıyorum çocuklar. Bak şimdi göstereceğim size. Hepsi bekliyor ama mama vermeyeceğim. Abla artık pamuğun adı Minnoş olsun demiş. Evet Minnoş. Gel bakalım buraya sen Minnoş. Sana bir ceviz verelim. Nerede senin cevizin? Çocuklar bunlara bir ceviz bulayım. Vereyim, onlar çok güzel cevizden oynuyor. O ceviz hastası zaten. Bakalım şu cevizin dibinde ceviz var mı? Dur. Canlı yayınımdan ayrılmayın. Orada kalın. Bir bakalım neredeymiş çocuklar. Hadi yine birlikte ceviz arayalım. Bakalım kim görecek yerlerde bir tane ceviz. Bir tane gördük ama yine yarısını yemişler. Ah. Sağlam bir ceviz bulabileceğiz mi? Bir bakalım. Orada var mı? Bak bir sağlam ceviz bulamadık ha. Bende ceviz vardı da misafirler geldi, onlara verdim cevizleri çocuklar. Hem de böyle kocaman cevizler. Bir tane bulamadım. Bulmaya çalışıyorum. Berkçan demiş ablam. Ablan sana kurban olsun. Berkcan'a kurban olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi. Hepiniz benim çocuklarımsınız. Canlı yayında benim çocuklarımsınız. Canlı yayın bitti mi annenizin çocuklarısınız. Tamam mı? Anlaştık mı? Kızlar bir tane buldum. Yarısı yok. Bir bakalım kim gelmiş? Furkan K Kayra T V abla Furkan der misin? Furkan, Furkan, Furkan. Tabii ki derim, demez olur muyum? Bir tanecik ceviz bulduk arkadaşlar. Kim gelmiş demiş abla ben şimdi has, hastaneye gideceğim. Senin neyin var Berk e, Kaan Bektaş'cığım? Hastaneye gideceğim dedin de al. Hastaneler siz olmayalım ama hasta da olmayalım. Gel bakalım Karamel, biraz seni arkadaşlara kızdıralım. Hadi tüt yap. Hadi. Oyna bakalım biraz.
Anne benim kedim öldü, ismi Minnoş'tu demiş. Berkcan eski kedim adı di. Olabilir. Bak. Gel. Size ne vereyim bak, attın cevizi oraya. Onlar çok güzel oynuyordur. Bakalım bakalım. Heh, biri oradan biri oradan bakın. Ferikis gelmiş selamlar demiş. Ferikis aleyküm selam. Oh oh. Temizleniyor gene bakın. Her zamanki süsü üstünde. Hah. Sil yüzünü sil. Furkan benim ilk aboneyim biliyorum demiş. Size gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlarınızı davet ettiniz mi bugün okuldan? Furkan T V olabilir. Bir ceviz bulamadım bunlara. Bakayım ne bulacağım onlara. Bundan oynuyorlar da. Tamam oynayın ondan. Gel sen de pofuduk. Bir de pofuduk geldi arkadaşlar. Şimdi ben bunlara... Abla ben sence kaç abla? Abla ben seçenek kaç abi? Teşekkür ederim. Şimdi ezan okunuyor da onun için susuyorum çocuklar. Bayağı abonem var kız, girdim kanalına. İyi gidiyorsun. Bayağı abonem var.
Gel. Evet, bugün arkadaşlar Edirne Elçili'de çok yağmur yağmış. Olsun, dört kişi sonra geliyorlar çocuklar. Melis Elif'ten kalpler gelmiş. Teşekkür ediyorum. O kalpler kadar sen de güzelsin canım benim. Böyle kedilere e, tutuyorum. Kedisi olmayanlara, kedi sevmek isteyenler. Karamel her zaman bakım yapıyor kendine. Her beslendi mi, yedi mi yemeğini, elini, yüzünü, gözünü siler çocuklar.
Evet, ellerinde kimin telefonu varsa Seloft Zoe abla merhaba demiş. Seloft Seyo. Merhaba ablan, sana kurban olsun. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin canım benim? Sizleri gördüm kanalımda. Çok memnun oldum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ne demiş anne, böyle oldu mu bakma, birkaç gün sonra yüz yüz elli iz, izlenme oluyor demiş. Minnoş nerede? Evet Minnoş burada, senin Minnoş'un bak kaçıyor kızım. Şimdi Minnoş burada, karamel e, yattı oraya. Biraz bahçeye doğru gezelim mi arkadaşlar? Evet, biraz havadan sudan bahsedelim. Evet, ne demiştim? Minnoş'u da gösterdim. Bugün oldukça Edirne çok gürültülü ve sağanak, yağışlı ve aşırı derece rüzgarlıydı ve çok yağmur yağdı. Epey bir. Dün kazdığım soğan hemen yağmuru yiyince bugün çoğaldı arkadaşlar. Vay yerim seni minnoş. Evet. Sarımsaklar attı kendini, bak görüyorsunuz. Sarımsaklar da hemencecik değişiverdi. Lalelerim uyanmaya başladı. Sizinle paylaşmıştım lalelerimi. Bakın şurada bir lale var. Havanın iyiliğinden laleler çıkmaya başladı. Öyle bahçeyi de göstereyim sizlere ve bir dolanalım bakalım hava nasıl bugün. Hava çok dolu dolu canlar. Her an gene yağmur e, gelebilir. Bahçedeki laleler, zümbüller ve zambaklar uyanmaya başladı. Şöyle bir bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, abla merhaba demiş Soft Zoe, Soft Zoe teşekkür ediyorum. Merhaba. Hadi yayınıma bekliyorum. Elinde telefonu olanlar müsaitse yayınıma bağlanabilir arkadaşlar.
İkisi var, biri pamuk diyer misin? Pamuk, pamuk, pamuk derim. Evet. Şimdi canlı yayınımı kapatıyorum ve beş dakika sonra tekrar açacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Babaannenin çorbasını vereyim. Hemen yanınıza geliyorum derken abla Salimson diye bir, e, birisi var. Ona yorum atma. O hep çalıyor videoları. Aa. Şu anda yayınımı kapatıyorum. Sonra tekrar yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim. on dakika sonra açacağım çocuklar. Hazırlanın.